Kıskançlık nedir bilirsen? İnsanın vicdanını kör etmesidir.
Ulan bir abi kardeşine bunu yapar mı lan?
He ya.
Ne bu tarihi eser mevzusu?
Birisi bana tuzak kur. Masum olduğumu ispatlayacağım.
Açın lan kapıyı, açın! Hadi!
Halef dizisi bu hafta yine gündeme bomba gibi düştü. Bölüm, izleyicileri ekrana kilitleyen bir duygu fırtınasına dönüştü. Her sahnede ayrı bir gerilim, her diyalogda ayrı bir sarsıntı vardı. Serhat'ın Melek'i seçmesi, Yıldız'ın kalbinde derin bir yaraya sebep oldu. O an, Yıldız'ın dünyası adeta yerle bir oldu. Ancak herkesin bilmediği bir gerçek var. Yıldız, Serhat'a zarar veremeyeceğini en başından beri biliyordu. Bu yüzden o kararı verirken, aslında kendi içinde bir savaşa girdi ve bu savaşın en ağır bedelini kendi kalbinde ödedi. Serhat cephesinde ise işler daha da karmaşık. Onun duyguları hala bir sır perdesinin ardında gizli. Fakat ne olursa olsun, Melek'ten kopamıyor. Sanki aralarındaki bağ, her şeye rağmen kırılmayan bir kader bağı gibi. Yine de diziyi asıl sarsacak olan olay, Melek ve Yıldız'ın sakladığı büyük kardeşlik sırrı olacak. O gerçek açığa çıktığında, hiçbir şey eskisi gibi kalmayacak. İlişkiler değişecek, dengeler altüst olacak, hatta belki de Serhat'ın aşkı tamamen yön değiştirecek. Açık konuşmak gerekirse, o noktada Melek'in Serhat'tan uzaklaşacağını düşünüyorum. Çünkü bu gerçek, Melek'in hem kalbini hem de vicdanını ikiye bölecek. Tabii bir de Nida meselesi var. Aşıra yaptığı ihanetinin ipuçları artık gizlenemiyor. Herkes farkında ama kimse ses etmiyor. O bomba patladığında ilk hedefin Akif olacağı neredeyse kesin. Bu ihanet zinciri, Halef'in kaderini bambaşka bir yöne sürükleyecek. Tüm bu karmaşanın içinde asıl merak edilen soru şu: Serhat'ın kalbi gerçekten kime ait? Bir meleğe mi, yoksa bir yıldıza mı? Yorumlarda buluşalım, çünkü bu hikayede cevap kadar sessizlik de çok şey anlatıyor.